Hepinize yepyeni videoda merhaba arkadaşlar, ben BERITA. Bu videomda bloodycase sitesinde 876 dolar bakiye ile katlamaya çalışacağım. Sizler de 70 centlik bedava bir bakiye, 5 adet bedava kasa açma hakkı ve %25 değerinde para yatırma bonusuna sahip olmak için büyük harflerle BERITA koduna girip uygula derseniz sahip olabilirsiniz. Tüm ülkelerden para yatırma yöntemi mevcut arkadaşlar. Onun dışında ödeme yöntemleri kart, elektronik yani hediye kartı, kripto para ve CSGO item'e yatırabiliyorsunuz. Kripto para tüm yöntemler var. Örnek olarak benim kodumu kullanırsanız 20 yatırırsanız 25, 199 yatırırsanız da 234 olarak yansıyor bakiyenize. Sitemizde kasa açma, yükseltme, kasa savaşı tarzı modlar mevcut. O zaman katlamaya başlayalım. Easter Case'ten 10 tane açıyorum. Güzel bir kasaya benziyor. Easter Case. Onlu bir daha açtım. Harika. Tekrar haydi bakalım. Arkadaşlar evet, kasa beni şaşırtıyor. 5 tane daha açtık. Yavaş modda haydi bakalım oğlum. 64 65, evet. Şu an batmıyoruz. Harbiden helal olsun. Keskin nişancı oynayak ya bir el. 18'e girdik abi. Ajanları seçelim. Haydi bakalım kim kim yerse. Philips bana karşı. Philips Reis'le oynuyoruz. Haydi bakalım. Şu an <clears throat> güzel bir noktayı seçti. İkili, evet. İlk ajanı bulduk. Ah be. Bas bakalım. Kırmızı yeşil diyoruz. Onayla. Tamam. Bulursa kaybettim. Evet. Ama adam avantajlı ya.
Aha. Ay din ananız. Adam kazandı. Başaramadık. Ananız. Evet, adam kazandı. Başka oyun moduna gidelim. 110 dolara bunu açmaya devam bakalım ya. Evet, 67 37.50 diyor, 47. Evet, sözleşmeye gidelim bakalım. Orta mod diyelim. 147 verip 291, çok iyi. 123 verip 240, 241 aldık. 241 aldık. Evet, devam ediyoruz. 118 verip 220. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. 115, 152. Katlamaya çalışmaya devam. 162 verip 314. Oy. Devam ediyor ki. 150 verip 278. Evet. Şu an var ya, efsaneyiz. Oynatmıyor mu? Tamam. 447'ye iyi, tamam yine. Vay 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 vay. Bunu yaptır ya. Yükseltmeye gidelim o zaman arkadaşlar. Ben bunu yükselteceğim yani. Haydi bakalım. Çok güzel. Böyle böyle. Ananız. Arkadaşlar o zaman ben Doppler değil de bunu alırım ya. Evet. MP9 aldım. Devam ki. Akibara. Akibara. Akibara da geldi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Durmak yok. Şunu almaya çalışayım. Oha. Beni şaşırtıyor. Gungnir. Gungnir. Ananı avradınız. Gungnir almaya çalıştık ama olmadı arkadaşlar. Eğlence bakiyesiydi. Yapmaya çalıştık. Olmadı. Sağlık olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, bedava 70 centlik bakiye için BERITA koduna girmeyi unutmayın. Daha fazla videolar için video like atmayı, kanala abone olmayı. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.